Bugün günlerden Perşembe. Ben A101 Aktüel'e gittim ve bir şeyler aldım. Shorts olarak yükledim. Fakat şimdi bu videoda da göstereyim dedim. Normalde ben aktüel ürünleri çok takip etmem. Şans eseri geçen gün kataloğa denk gelince bir baktım. Ve bu sabah erkenden gittim. İlk giren de bendim A101'e. Bu yüzden alabildim istediğim her şeyi. Şöyle bir dolap içi düzenleyici aldım. Fakat bunu annem için aldım. Bunu annem istedi. Ama eve geldikten sonra o kadar pişman oldum ki keşke kendime de alsaydım. Şu şekilde. Böyle düzenleyiciler dolap içerisinde çok kurtarıcı oluyor. Zaten mutfak temizliği yapacağım. Dolap içlerini düzenleyeceğiz. Benim işime yarardı. Fakat işte bunu anneme aldım. Yeniden gittiğim zaman A101 artık ne zaman gidersem eğer böyle kalmış olursa alabilirim. Çünkü bazen böyle düzenleyiciler kalıyor. Daha sonra bu şekilde bir banyo seti aldım. İkili arkadaşlar. Pamuklu desenli banyo klozet takımı 50'ye 80, 50'ye 40 şeklinde. Bu kısa olan böyle. Bir de bu şekilde uzun olanı. Çok beğendim desenini. Bir desen daha vardı. O da düz gri böyle kareliydi. Ama ben bunu beğendim. Sonra şöyle Bingo Matik'in yüzey temizlik havlusunu aldım. Bunu denemek istiyorum. İçerisinde 96 adet var. 75 liraya aldım. Normalde ben işte Sleepy kullanıyorum, Oxy kullanıyorum. Bazen Mr. Green alıyorum denk gelirsem ama Bingo'yu beğeniyorum ve denemek istiyorum. Yani yüzey temizlik havlusu acaba nasıl merak ediyorum. Daha sonra şöyle koltuk örtüsü aldım. Yani katalogda koltuk örtüsü olarak geçiyordu. Ben de köşe koltuğuma örtü bakıyordum ne zamandır. Bu örtüyü gördüm katalogda ve bugün özellikle zaten bu örtüler için gittim. Teki 130 liraydı. Yani çok amaçlı örtü. İster koltuk örtüsü olarak kullanın, ister pike olarak bile kullanılabilir bence bu. Bunu aldım. Ölçüsü de 170'e 210. Bir tanesini açtım bile. Şöyle. Birazdan zaten sererim koltuğu süpürdükten sonra gösteririm. Oldukça kalın ve büyük, güzel geldi bana. Aktüel olarak aldıklarım bunlar. Bir de birazcık market alışverişi yaptım. Hızlıca market alışverişimi de göstereyim. Ekmek aldım. Kahvaltı için 2 tane simit aldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Oğlum yapıyor, ben de yapacağım. Islak mendil aldım. Şöyle biraz abur cubur bir şeyler aldık. Böyle. Süt aldım. Daha sonra soda aldım. Normalde sade soda alacaktım. Böyle yazın sade soda benim hararetimi daha çok alıyor. Ama oğlum dedi ki anne ben onu içemiyorum, bundan istiyorum. <laughs> O yüzden bundan aldık. Daha sonra mısır unu aldım.
Türk kahvesi aldım. Kahve dünyasının bitmişti, o yüzden Mehmet Efendi aldım. Ve de şöyle silikonlu temizleyici aldım. Bu silikonlu temizleyiciyi özellikle camları silmek için aldım. Ya, toz alırken de kullanıyorum. Hem toz almak için hem cam silmek için güzel oluyor bu silikonlu temizleyici. Aldıklarım bu kadar. Toplamda aldıklarım da böyle 900 lira tuttu. Şöyle koltuk örtüsünü sermeye çalıştım. Üstüne biraz oturduk ettik, kaydı. Sadece şu kısım boş kaldı. Bu tarafı çekince de orası böyle havadar kalıyor. Bilmiyorum, akşam eşimle birlikte tekrardan düzenlemeyi deneyeceğim. Çünkü tek başıma çok yapamadım. Bir de onunla birlikte denerim ama şöyle göstereyim. Yani güzel, ben beğendim. Şu şekilde.
Bu bir fan yapımı bir oyun galiba. Karakter olarak Poe'yu almışlar. Bir oyun oynayacağız. Bunu oynayabilmek için arkadaşlar da daha önce Hello Neighbor 2 Steam'den satın alırken Deluxe Edition diye bir paket var. Onu satın almamız gerekiyordu. Onu alan arkadaşlar da şurada F10 yazan yerde
Suyun kirine bakar mısınız? Bayağıdır kapıları silmiyordum ve artık bir el atayım dedim. O kadar yoruldum ki. Çok kirli bir su çıktı.
Allah'ım Şehzade Mehmet'e uzun ömür versin.